Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Wacky Wizard oynuyoruz.
Wacky Wizards oynayacağız yine. Oh be, sonunda karakterimi şapkasını yaptım, İspanyol. El Cordobes'lerin ikincisi.
Baba, asıl ben Erkodovis'in birincisiyim. Neden biliyor musun?
Neden?
En büyük Türkiye, en büyük Türkiye, Türkiye şapkası var bende.
<laughs> Çok iyi, harika. Alp, bu nasıl bir tip oğlum Alp, ne yaptın kendine?
Türkiye. Klip yaptım.
Oğlum bu senin kafanın önü nerede?
Baba şey yapmış yapmış. Kafasına bir tane tele...
Pl- PlayStation kafa olmuş. Bu ne oğlum?
Yo baba televizyon eklemiş.
Oğlum ne yaptın sen ya?
Baba bak şimdi. Selamun aleyküm.
Oha, nasıl ışınlandın ya?
<laughs> Orası benim mekan.
Ben gideyim biraz quest yapayım ya bu oyunda.
Baba selamun aleyküm.
Nasıl öyle geliyor lan?
Bak bir tane işaret çıkacak.
Şimdi.
Aa bak çok uzaklaş, ben de uzaklaş.
Ha.
Uzaklaş.
Bununla bir dakika, bununla hızlanabiliyorum.
Uzaklaş. Aa, uzaklaş bile.
Nasıl yaptın?
Baba uzaklaş diyorum.
Speed
Bak bana şimdi çıktı mı bir tane bir tane çıktı mı ok? Ok bak. Baba ok çıktı mı sana bak. Ok çıktı mı?
çıktı.
Ona bas. Bak.
Yok artık. Nasıl yaptın onu? Nasıl, nasıl oldu o ya? Ben nasıl çıkartıyorum ok?
Baba gördüm. Bak ben uzaklaşayım.
Ha, uzaklaşınca çıkıyor mu öyle?
Şimdi ok geliyor. Bak şimdi o oka tıkla. Ve
Olmadı bu sefer.
bak biraz yakınlaş. Ben sana geleyim mi?
Olmadı.
Al. <laughs> Baba.
<laughs> Tamam.
Baba ben biraz baba şu baba biz biraz şunlardan yapalım mı?
Şimdi bak. Ee,
Bak buradan alıp kendimize göre.
tamam yaparız. Bir dakika. Şimdi bir sakin olun, bir oyunumuzu anlatalım be, değil mi?
Baba gelsene ya. Başıya gel. Bak ne şey yaptım gece.
Buradan potion listemiz var. İksir listemiz var. Mesela hızlanma iksiri, işte patlama iksiri, zombi iksiri.
Ben şey istiyorum. Ben acı ben ben acı biber alacağım.
Bu, bu malzemeleri kullanırsak bunları mı yapmış olacağız?
Ben acı biber alacağım. Neden baba biliyor musun?
Neden?
Çünkü acılarla şeker yapabilirler ya. Böyle bir şeyleri.
Ben bir hı...
O yüzden ben de acı koydum. Değil mi?
Zürafe, zürafa hufu ne ya? Huf.
Uf.
Ha şu, şundan yapacağım ben. Biraz hız şey yapayım. Hızlanayım biraz, değil mi?
Aa, bu ne? Aa.
Güzel, hızlandım bak.
Hız iksiri içtim.
Neyse. Ha nerede? Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Ya sen ne yapıyorsun öyle ya?
Oğlum bu rengarenk yaptı.
Bu nasıl bir tip ya? Giga Chat.
Baba, bana ışınlanmak ister misin?
Yok şu an istemiyorum. Ya şu an biraz haritayı gezeceğim ben. Burada neler var onlara bakacağım.
Haritayı gezmek istiyorsun ya. Aa, bana vurmaya çalışıyor.
Ha, buraya parayla koyuyormuşuz potion'ı.
Bana vurmaya çalışıyor. Beni, beni vurmaya çalışıyor.
Nexus şapkası şeyi aldım. Kuru kafa mı bu? Ne bu? Nexus kafası.
Yok.
Abi nasıl büyü malzemeleri bunlar ya?
Aa baba şöyle bir şey var. Büyük malzemeler.
Sihir malzemeleri daha doğrusu. Ha.
He, anladım. Bak büyük malzemeleri o yerine koyacağız.
Evet.
Ben sen beni bulamıyor mu?
Hmm.
Benim yok olduğumu mu sanıyor?
Neyse ben böyle.
Bak şimdi nasıl geliyorum?
Evet buradan mesela bu he, elimdeyken şey yapabiliyorum. Aa, buradan malzemeleri buraya koyabiliyoruz. E ben koydum, kayboldu benim malzeme. Nerede malzeme? Nereye gitti malzeme? Dur bakalım, şu yerde de malzemeler vardı. O yerlerden alayım. Şu sarı bir şey vardı. O neydi? Aa bu ne? Ha birisinin iksiri. İçeyim mi onu ya? Aa içiyor kız. Oğlum içme lan. İçme kız. Vallahi kötü olursun. Bak patates olacaksın. Oha hızlandı.
Baba birisi sana dönüşmüş.
Kız patladı.
Bak birisi sana dönüşmüş.
Kim dönüşmüş oğlum? El Cor...
Şuraya bak, şuraya git. Şuraya git.
El Cordobes'in ikincisi benim sadece.
Bak şuradaki şuradaki şey sana dönüştü.
Nerede bu mu? Yok ya. Şu an dönüşmedi. Bak El Cordobes'in ikincisi benim ha, ona göre. Bu ne? Bal mı? Ana bu kız bayılmış. Patladı patladı.
Bayıldı. Ol arı.
Arı. Arının bir şeyini alamıyor muyuz?
Ölmüş.
Aa aldım bir şey.
Arı. Arı aldın.
Arı vız vız vız.
Vız vız vız.
Arı vız vız vız
Arı vız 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 re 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 re.
diye çalışır.
Baba gel.
Bir dakika arkadaşlar, bir sakin olalım çocuklar.
Evet.
Bir şeyimizi yapalım. Bak malzeme alıyorum. Şimdi buraya In Dragon's Table'ı ekleyelim. Arıyı ekledim.
Bana bir
Baba sana bir tane içecek hazırladım.
Ama yanlış yere mi ekledim acaba? Doğru yere mi eklemem lazımdı?
Baba sana bak ne getirdim.
Hmm.
Baba sana bak ne getirdim. Baba sana dünyanın, baba sana ne getirdim biliyor musun?
Ne getirdin?
Enerji içeceği.
Aa teşekkür ederim, harika.
selam.
Ya ne yaptım ben oğlum?
<laughs>
Yanıyorum. Patladı. Ya Can.
İçine T N T eklemiştim. Bak şeker yapmışım değil mi?
Ya çok fenasın ya.
Şekerli mi? Şekerli miydi? Bak iyi miydi?
Rahat bırakın oğlum benim şeyimi.
Bak iyi miydi? İyi miydi baba? Bak.
İyi iyi değildi Can. Patlattın beni oğlum. Dur ben.
Ama baba bak iyiydi çünkü neden biliyor musun?
Ha dinamit burada bak. Bunu nasıl alacağız?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir tane parkur var burada. Aa, kuşu alıyor.
Aa, ne parkuru?
Kuş. Bak burada. Burada parkur var.
Şu malzemeleri alamıyor muyum ben yerden?
Parkur. O, o malzemeler sende var. O kulak var ki.
Var mı? Oğlum bu bir şey diyeceğim. Bu birisi dinamit. Ha, onu haritada bulmam lazım. Birisi o dinamiti yere mi atmış? Anladım.
Yere atmadı.
E bir şey diyeceğim. Ben arıyı buldum. Arıyı nereye koydu bu?
Arayı
Bunlardan hangisi arı?
arı şep şeklini mi al?
Aa, o arıyı bir şekilde kullanacaktım ya da. Ha, buraya koymam lazımdı arıyı galiba. Buraya mı? Yo. Ha, bunlar parayla satın alınıyor. Click to purchase diyor.
Ay ya.
Opening ground.
Baba ben şuradaki parkuru yapmaya çalışıyorum.
Dur bakalım. Çözeceğiz bir şekilde.
Parkur.
Baba ben geliyorum.
İlginç.
Parkur nerede abi? Parkur. Ben parkurun ustasıyım.
Ba bu parkur.
Gördüm Alp, çok güzel.
Buradaki parkur.
Dur, o parkuru bitirirsek bir şey alıyoruz arada ama şu.
Ba şey alıyoruz. Kuş. Kuşu. Baba çok zor.
Ama ben alırım. Benim için kolay.
Senin için kolay da. Ba ba yapma.
Sen nasıl zıplıyorsun oğlum oradan?
Niye? Ba sen niye beni ittin?
Sende zıplama şeyi mi var?
Ne?
İksiri mi içtin? Zıplama iksiri mi içtin?
Ne zıplama iksiri?
Sen nasıl zıpladın oradan şu kenardan?
Ne?
Benim zıplamadığım yerden zıpladın sen demin.
Bu ne?
Oha, düştüm ya.
Bak şuna bak.
Geçiyorum. Zıpla. Geçtim.
Nasıl geçtin oğlum? Çok zor bura.
Ben geç.
Geçtim.
Hile mi yaptın yine? Ya hile mi yaptın yine?
Geçtim. Gene hile yaptım.
Ya sen yine hile yaptın kesin ya. Burayı geçmek çok zor ki.
Nerede?
Bak ben nasıl düştüm ya. Oğlum oha, burayı geçtin mi sen bu kadar şeyi?
Evet geçtim. Aa silah varmış.
İnsan değilsin ya. Vallahi helal olsun. Bu ne? Şu şekeri alabiliyor muyuz? Ha, iğneymiş bu, şeker değilmiş ki.
Nerede şu kuş?
Arı. Şu arıyı bir daha alayım bakayım. Ben anlamadım. Arıyı aldım.
Kuş nerede ya? Kuş. Kuş nerede?
Arıyı nasıl kullanacağım?
Kuş.
Parkur nerede parkur?
Ya kuş nerede ya?
Baksana ne güzel malzemeleri var bu çocukların ya.
Ya kuş nerede ya?
Bravo çocuklar.
Hmm, neyse ben altmış yaşındandı.
Şunu şuraya bir yere mi atacağım acaba?
He.
Baba şimdi bayılacağım.
Bulduk, açtık. Başaramadık abi.
Haritayı biraz dolaşmam lazım. Sen peki oradan Can alınca ingredient yani içerik olarak şey geldi mi?
Baba ben hile yaptım bu arada oradan zıplarken.
Nasıl hile yaptın?
Baba ben zıplama iksiri içtim. Ben zıplama iksiri yaptım.
Aa, dur ben de yapayım zıplama iksiri oğlum o zaman.
Baba bak sana ya, benimki bir yerlerde.
Allah Allah.
Bunu ekleyeyim bakayım. Ekleyebildim mi kurbağayı? Aa, ekledim. Arıyı ekleyemiyor muyum? Arıyı ekleyemiyorum. Arı yok. Arı premium mu acaba?
Ben acı ben acı biberi eklemeyi.
Şu arı mı acaba ya? Yok. Neyse ben de dur o zaman şey yapayım. Zıplama şeyi nerede? Zıplama potion nasıl yapılıyor Can?
Chili. Chili. Aa, koyamıyorum.
Jump mı yazacağız? Yok. Vallahi bulamadım.
Koyamıyorum.
Zıplama potion nasıl yapacağız acaba? Can sen biliyor musun? Kurbağa atacağız kesin ya, değil mi?
Kurbağa.
Bence kurbağa atacağız abi. Deneyeyim bakayım. Kesin kurbağa atacağız abi. Başka türlü nasıl olacak? Bak. Şeyim bakayım.
Şu hayır.
Ne? Ya ne oldu oğlum lan bu ne?
Oğlum çıplak oldum.
Lan.
Bak sakın bakma sana izliyorlar.
<laughs> Bakacağım, neredesin?
Bakma sana izliyorlar.
Ben de zombi oldum. Ha bak şuradasın.
Ha, bak.
Bak baba nasıl?
Bakma. Oğlum.
<laughs>
Bakma.
Çıplak zombi mi oldun oğlum?
Baba burada yapsana.
Kaplumbağa mı?
O, bak ben çıplak oldum. <laughs>
Alp gel sana vereyim ben. Gel yapayım gel.
Baba ben buradayım, burada.
Tamam yanıma gel oğlum. Ben seni nasıl bulayım şimdi gel.
Baba şöyle bir şey var, ben bambu ve
Ben zombi olmayı sevmiyorum ya. Şu beyni atayım da.
baba sana dünyanın en iyi içeceklerinden birisini getirdim.
Baba onu içmeseydin ya.
Baba.
Ben ne oldum oğlum? Kayboldum ya. Resetleyeyim karakteri dur. Oh be.
Baba sen zombi olsana zombi.
Baba. Bak sana dünyanın baba sana uçucu içi getirdim.
Şuradan bir. Ha, invisible potion.
Baba zombi olsana.
Baba sana ne getirdim biliyor musun?
Gel Can bana zıplama içeceği yapsana.
Sana zıplama içeceği bu.
O kuşu ben de alayım oradan ya.
Bak bu zıplama içeceği.
Valla.
Vallahi.
Bakayım. Kandırmıyorsun inşallah. Bak yine patlatma beni.
Evet.
Oğlum bu ne? Oğlum ne yaptın beni ya?
<laughs>
Ya nasıl bir tip yaptın beni? Oğlum değişiyorum.
Ne?
Rengim falan değişiyor ya.
Baba zombi olaymışsın zombi.
Hangi bayan yaşıyor?
Zombi olamam. Ben gidiyorum şimdi içeri. Şu trenin oraya bir gideyim. Trenli şey vardı bu. Aa bu içeride ne var?
Baba nasıl gittin o beyaza?
Şunu, şunu.
Gidiyorum vallahi. Yürüye yürüye gidiyorum. Gel.
Kim?
Ben, ben de geliyorum beyaza.
Şurada bir şey var. Bunu alabiliyor muyuz? Ne bu?
Hmm.
O böcek.
Bir şey kafası.
Dokunma böceğe.
Selamünaleyküm. Dıt dıt dıt.
Reisler siz ne yapıyorsunuz burada? Ne diyorsunuz?
Oğlum kolum gitti.
Bum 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 bum.
Kaldronu hızlandırmak için. Ha, ne yapacağız?
Geliyoruz.
Ha, ısınmayı hızlandıran bir potion istiyormuş.
Abolida. De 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 de.
Tamam, yaparız abi. O şeyi dur, şu yemeği alalım. Şunu şuraya atabiliyor muyuz?
Ben neyi aldın?
He. Aa, maymun aldım ama kabul etmedi.
Maymunu mu? Bu çünkü gel oradan almaman gerekiyordu.
Dur, bu şeyi hızlandıran bir şey yapar mısın dedi o tepkimeyi. Nasıl? Speedy Potion yapsam? Giraffe Hoof alacağız. Giraffe Hoof neydi? Bu muydu abi? Şuradan.
Merveler geliyor.
Invisible.
Lan öldüm.
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz bunun içine bir şey mi attınız ya? Ha?
Selamünaleyküm. Ba biz bir şey yapmadık ya buna.
Speedy Potion, Giraffe Hoof.
Yapmış olur mu ya?
Deneyeyim bakayım şunu vermeyi. Ne diyecek abiler?
Ben rokete bineceğim rokete.
Bin bakalım. Bir kere şu trene binmiştim ben ama çok zor. Geçmiş miydim, geçememiş miydim hatırlıyor musunuz? Aha, trene bindim lan, dur. Allah, düştüm aşağı.
Niye düştün baba?
Ya tren üst kafamda spawn oldu ya.
Hayır.
Olacak şey değil. Neyse tamam dur. Halledeceğiz. Şimdi ben şunları bir tane hız e, iksiri yapayım, potion'ı.
Baba.
Aa, ha bitti lan.
Baba bende kuş var. Ben kuşu aldım. Koydum kuşu. Baba uçacağım. Bay bay.
Önce bir tane kendim içeyim şundan.
Lan ne oldu?
Oğlum ben niye zombi oldum?
Oğlum ne?
Oğlum ben niye zombi oldum?
Baba buraya gel. Baba. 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 Baba ne oluyor lan?
Dur şunlara şu potion'ı vereyim geliyorum.
Baba. Baba baksana bana bak.
Ne oldu? Ya nasıl bir tip oldun sen?
<laughs>
Kafan mafan ayrı oynuyor. O ne ya?
Kafam gitti. Baba kafam gitti.
Allah.
Kafam. Ben.
Bak şu treni kaçırdım ya. Neyse dur şu potion'ı vereyim bakayım.
Kafam gitti.
İşe yarayacak bir şey yararsa.
Şuraya.
Baba oraya gitme.
Gideceğim. Birazdan gideceğim. Belki şu bana bir şey verir. Al reis.
Ne istiyordu?
Ben gideyim.
Potion verdim. Hızlandırma potion'ı. Bu zaten kaynıyor diyor. Aa, sonunda evimize dönmek için bir iksir yapabiliriz dedi.
Ben geldim.
Tabii ki yardım ederim. Neye ihtiyacınız varsa.
Baba merak etme. Uh.
Cadılar tarafından kullanılan Şeyleri.
Ne?
Lava çiçeğine ihtiyacı varmış.
Lava çiçeği.
Şimdi ben öleceğim.
Çiçek.
Hmm.
Birazdan öleceğim.
Tamam, şimdi buna lava çiçeği getireceğim.
Lava çiçeği. Yani lav çiçeği.
Lava lava.
Lava çiçeği.
Lava çiçeği şey, lavlara gideceğiz, lavlara.
Baba bana o ne? Baba, baba
Lava.
Şu lavlar şuradaydı galiba, bak gel.
bana zombi yap.
Sen konuştun mu ama ilk önce ona bak Can.
Beni zombi yap.
Ne?
İlk önce ona şey vermen lazım. Speedy Potion vereceksin ilk. Ondan sonra
Speedy Potion nasıl yapılıyor?
e, zürafa şeyle, zürafa şunla.
Baba beni zombi
Neyle?
Şunla.
yapsana.
Giraffe hoof'la.
Neyle? Şuna mı?
Aha bak şu volcano event, şuna girmem lazım. Ha, lava giremiyorum şimdi. Buraya girebiliyor muyum? Buranın yukarısında bulunur diyor. Dedi bana. Oo, şuradan yukarı çıksam yukarılarda bulabilir miyiz?
Baba bak. Bunu alıyoruz. Bunu ekliyoruz mu? Bunu aldık, bunu ekledik.
Aynen, sadece o, aynen. Sadece o. Ha, ben onu nasıl yapacağım ya?
Bak şimdi ona ne vereceğiz? Şimdi onu buna mı vereceğiz?
Beni o ne baba?
Aynen, o potion'ı vereceksin. Hız potion'u.
Evet, hemen hız potion'u ben vereceğim baba.
Baba beni şey yapar mısın? Baba beni zombi yap.
Alp nasıl yaptım mı ben de bilmiyorum ama buradan bir kendi iksirimi içtim.
Baba, baba.
Gel sana yapayım Alp o iksirden, gel.
Tamam geliyorum. Ama yavaşım. Baba.
Neredesin, gel.
Ben kendim içeyim.
Yavaşım.
Tamam bekle şimdi ben sana vereceğim.
İçeyim. Sonra.
Gel.
Ee, baba buldu. Sen bana yalan mı söyledin? Bu ne şimdi?
Al bunu iç. Yalan söylemedim. Verdin mi adama?
Bu ne? Bak ben ilk önce kendimi hızlandırmak istedim.
Alamıyorum.
Ya oğlum iyi misin sen?
Ben kendimi hızlan.
İyi misiniz çocuklar?
Bak şunu ekliyorum. Ekledim.
Tamam, iç onu önce. Sonra bir tane daha yap ondan. O adamla konuş.
Ha şunu sil.
O adama ver. Bunu yaptım. Farklı bir şey yapmadım ben.
Tamam içeyim.
Tamam.
Bak ilk önce ben kendimi hızlandıracağım. Sonra da onu hızlandıracağım.
Tamam, kendini hızlandır ki oraya yetiş diye.
Kendimi hızlandırdım.
Bu ne, bu başkası.
Şimdi de ona vereceğim.
Evet, ona ver ama önce bir onunla konuşman lazım. Neye ihtiyacı olduğuyla bir konuş, öğren. Tamam.
Bitmiş. Baba diyeceğim neydi bitmen?
Aa, altta T N T varmış. Bak şu altta T N T var şurada.
Aa, bakayım.
Bunu görüyor musun?
Ha, onu ben alayım bakayım, ekleyeyim listeme. Şuradaymış T N T. Sağ ol Can, teşekkür ederim söylediğin için. Dinamit. Oğlum bunlar ne kadar kocaman olmuş, bu tipler ne? Şimdi acaba ben bunları kendi masama koymaya çalışıyorum ya, rastgele tıkladığım için mi koyamıyorum?
Baba ben yokum oyunda.
Acaba dinamitin üstüne koymam lazım koymak için mi? Ha, öyle mi acaba? Ha, Anladım galiba. Tamam. O zaman mesela şimdi şunu alabilecek miyim? on altı dakika sonra Volcano Event.
Aa, verdim ona o içeceği. Verdim.
Tamam, güzel. Şimdi devam et konuşmaya. Senden başka bir şey isteyecek.
Ne diyor?
Diyor ki ateşlerimizi yakmak için yardım edebileceğim bir şey var mı diye soruyor. Ne olduğunu sor. İkincisini tıkla.
Bunu mu? Bu, bu mu?
Aha. Tamam. Ateş yakmamıza fayda sağlayan bir tane iksir yapacağız diyor.
Acı biber.
Ateş ya, alev gibi düşün.
Acı biber tabii.
Ateş, alev. Anlatabiliyor muyum? Şu Potion Book'tan bak bir şey bul. Explosive Potion olabilir belki, patlama. Ben de bilmiyorum ya. Oyunu çok iyi bilmiyorum her şeyi oğlum.
Ben de bilmiyorum.
Biber. Biber bunlardan hangisi? Şu mu?
Bu, o, onun o T N T'yi nasıl aldın?
Oğlum köprünün altından aldım ya Can.
Ben de onu.
Sen bana gösterdin oğlum ya.
Ba ben bir oğlum nasıl alacağım ben de?
<laughs> Oğlum mouse'la tıklayacaksın.
Baba.
Can iyi misin? Mouse'la tıklayacaksın, sonra masaya geleceksin, tıklayacağım bak aldıktan sonra.
İyiyim Allah Allah.
İlk mouse'la tıkla.
Baba ya baba. Baba bulmuşum. Babacığım bana bunu şey yapsana ya, zombi içeceği.
Biberi nereye koyacağım ya?
Allah.
Baba bunu zombi içeceği yapsana.
Aldım.
Yapayım Alp, bekle oğlum.
Geldim.
Canım içeri.
Koydum.
Zaten sıcakmış.
Gel zombi içeceğim. Zombi içeceği böyle miydi ya? Al buradan iç Alp.
Hemen şimdi
Bu ne?
hemen silelim.
Ha şu bu kalemun.
Acı biber.
Şu bu kalemonu koyayım bakayım ben yerime. Bu kalemun hangisi? Şu mu bu kalemun? Şu galiba.
Dı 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 dı.
O değil miymiş?
Baba pissin.
Allah Allah. Ben anlamadım. Bu kalemun niye koymadı yerine? O bu kalemun değil mi? Şöyle bir kuyruğu var.
Baba o kurbağayı almak çok kolay. Baba sen Apitoş.
Ya bu kurbağaymış değil mi? Pardon. Ha, bunu almışım ben zaten. Tamam.
Apitoş. Oyun yapma.
Dinamiti geçeceğiz. Aha, Alp zombi oldun herhalde şu anda. Tamam çocuklar sakin. Tamam sakin.
Hemen geldik.
Şimdi benden ne istemişti içerideki adam abi?
Attık. Bak. Wait potion'u verdin mi?
Speed Potion'u verdim.
Ateş yapmak için bir şey istemişti.
Ama senden istedi. Benden de onu mu istedi?
Evet.
Yok ya, benden başka bir şey istedi. Ben bir şu trene gideyim bakayım.
Bir bak.
Trenin orada ne var?
Lan normale döndüm. Ne? Baba ya geliyorum ben.
Ben bunu içeceğim, bakalım ne olacak.
Baba ben de geleceğim.
Oh, lan ne oluyor? Oğlum hayır, hayır, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum abi, yanıyorum, yanıyorum.
Tren çok tehlikeli oğlum. Aa bu ne? Allah öldüm.
Aa, yanıyorum. Baba.
Ses olduk.
Hmm.
Baba bunu da yapsana. Ondan.
Oğlum Alp sana yapıyorum deminden beri bunu.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama
Bak.
Al yaptım tamam.
Can
Bak acı biberle dinamiti karıştırırsan, ona verirsen ve güzel bir şey oluyormuş.
Aa.
Dene.
Bir dakika, şu anda benden ne istemişti? Ha lava. Lavaya giremiyorum ki. Benden lava çiçeği istedi de. Lava çiçeği nereden bulacağım abi?
Bal çiçeği.
Şu yukarıda ne var?
bir şey bana dönüştü. Baba bak, Can bana baksana.
Aa burada lava lava.
Can şuna baksana.
Lavlar burada galiba.
Bir şey bana
Ana öldüm ya.
Can bir şey bana dönüştü.
Oradan mı alacağım lava çiçeğini acaba?
Oyundan çık.
Hmm.
Allah patates oldu benim karakter. Bir daha hız alayım ya. Buradan da hızsız gitmek çok zor vallahi ha. Buradan karşıya nasıl geçeceğiz? Trene çarpmadan. Ha, şu kenardan <laughs> kenardan geçtik. Şu genelde yükseklere bak dedi.
Baba.
Şu yükseklere baksam.
Bum.
Onun içinde yok mu acaba lava dediği şey? Başka bir şey mi? Oğlum bura çok hızlı benim karakter ya. Allah. Ya <laughs> nasıl düştüm ya?
Ya ne oluyor?
Oraya gidip orada yavaşlatma potion'u almam lazım bence. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama.
Bu ne zaman olacak bu ya?
Ne ne zaman olacak ha?
Bu zombi içeceği.
Oğlum sana zombi içeceği ben verdim ya. İçsene gel.
Ama olmuyor.
Olmuyor. Nasıl olmuyor? Gel bak.
Bunu içeyim.
Bekle ben şimdi sana veriyorum. Bekle.
Uy be.
Ama şey şey şey
Oğlum patlayacak. Dinamit mi fırlattım ben az önce?
Neredesin Alp?
buradayım.
Gel gel bak gel. Al bunu. Al bunu yerden al. İç bakayım lıkır lıkır iç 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 bitir hepsini.
Dokuz dokuz dokuz.
Ha bak ne güzel. Zombi kafa oldun.
Kilo.
Sen beni görüyor musun?
Zombi oldun oğlum. Tam bir zombi oldun. Uaa. Bu ne? Kova. Kovanın bir anlamı.
Baba sana bir tane baba buraya gelsene, buraya buraya ne olur.
Dur dur, şurada bir şey bulacağım ben, inanıyorum. Bu ne?
Baba sana bak, sana dünyanın en güçlü olma iksiri hazırladım.
Leprechaun. Ne yapıyorsun Leprechaun?
Baba, baba buraya gelirsin.
Elon Musk bunu rokete çıkarmalıyız diyor.
Geldim. Geldim Can.
Afiyet olsun
Aa,
Geldim oğlum.
demedim, baba dedim baba.
Geldim oğlum.
fuel, roket fuel yapmam lazım diyor.
Geldim oğlum.
Bu bilmiyormuş. Çok sıcak diyor. Bomba mı yapsak? Roket fuel potion. Ne oldu Can?
Baba bak sana bak sana dünyanın en güçlü insanı olma şeyi getirdim.
Evet Can. Teşekkür ederim oğlum. Şimdi çok güçleneceğim.
Baba onu içme.
Ya Can ne yaptın beni oğlum?
Bak oldu.
Bu ne ya?
Ben de içeceğim.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Titriyorum ya. Kafam titriyor abi.
Evet.
Zıplama, zıplama da gitti. Zıplayamıyorum şu anda.
<laughs>
<laughs> Ya Can nasıl bir trollsün ya? Ya olacak şey değil ya. Ya bu ne şimdi ya? Roket fuel potion var mı? Onu yapayım bari. Patladım mı bir de?
Evet.
Roket, roket yokmuş. Bilmiyormuşum abi. Almam lazım. Of, neyse arkadaşlar, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Görüşürüz videomuz için.
Can beni oldukça trolledi bu oyun.
Evet. <laughs> Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye. Bye.